Merhaba arkadaşlar, Mobil Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Ee, bugün sizlere hem kanalımın açılışını yapacağım hem de karşınızda gördüğünüz gibi N B A iki K on altıyı sizlere, e, tanıtmaya çalışacağım. E, dilerseniz öncelikle Mobil Oyuncu kanalı nedir size bundan bahsedeyim. E, Mobil Oyuncu kanalı, e, Google Play'de, App Store'da beğendiğimiz, indirmek istediğimiz oyunları, e, sizin yerinize deneyeceğim. E, oynanışını göstereceğim, grafikleri göstereceğim. Hani biliyorsunuz, e, Google Play'de olsun, App Store'da olsun sadece, e, yorumlar var. Hani yorumlarda da işte, e, açıkçası insanı tatmin edici cevaplar alınmıyor. Hani mesela biri yazmış işte çok donuyor. Biri yazmış yo hiç donma yok, gayet de güzel oynanış falan diye. Hani ikilemde kalıyoruz, indirmek zorunda kalıyoruz. E, bunu sizlere ben yardım etmeye çalışacağım. Hani oyunu görün, işte donması var mı, kasması var mı, oynanışı nasıl, grafikleri nasıl diye sizlere elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. Ha, hangi oyunları oynayacağım? Ücretli veya ücretsiz bütün oyunları, bütün derken bütün popüler oyunları oynamaya çalışacağım. İsterseniz yavaş yavaş oyuna geçelim. Açılışımızı yaptık. Hani açılışı da güzel bir oyunla yapalım dedim. Bomba bir açılış olsun dedim. N B A iki K on altı karşınızda. Ee, şimdi N B A serisi zaten hani P C ortamında da olsun gönüllere taht kurmuş bir oyun. Şahsen ben iki bin sekiz yılından beri yaklaşık bir yedi sekiz yıldır N B A oyuncusuyum bilgisayarda. Ee, daha mobilde yeni başladım. on beşte başladım. Bu da on altı. Hani on beş oynayanlar vardır. Grafikler zaten, e, bir mobil oyun için çok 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 üst seviyede. Ben çok beğeniyorum N B A serisini. iki K on altı ile de karşınızda. Bakalım oyun nasıl. Ee, Euroleague ve N B A Lig olarak iki lig karşımıza çıkıyor. Türk takımları da Galatasaray var, Fener var, bir de Anadolu Efes mevcut. Ben Anadolu Efes'i seçiyorum. Karşıya da Miami Heat gelsin. Ee, oyunun App Store fiyatı yirmi lira doksan dokuz kuruş. Ee, Google Play fiyatı da ben alırken yirmi üç liraydı. Şu an ne kadar bir bilgim yok. Ee, dediğim gibi yirmi üç lira. İsteyen kredi kartıyla alabiliyor ama istemeyen olursa da özellikle Android'çiler A P K olarak da indirebilir ama parasını veren gerçekten karşılığını alabilecek bir oyun. Çünkü mobilde, e, oynanabilecek en güzel oyunlardan bence bir tanesi N B A iki K on altı.
Anadolu Efes Miami Heat'si American Airlines Arena'da konuk ediyor mu? Yok, Miami bizi konuk ediyormuş. Abi grafikler efsane ya. Grafikler harbiden. Yani hani iki bin dedim ya, iki bin sekiz yılında başladım işte N B A oynamaya falan. Yani harbiden iki bin sekiz yılında deseler, e, bilgisayarda oynadığın, telefonda oynayacaksın. Yani gerçekten inanılmaz çok çok güç. Hani şu grafik abi, böyle bir oyun yok ya. Şu parkelerdeki parlamalar bile nefis ya. Haydi bakalım. Hadi beyler, aman be. Daha başlangıçta adamlar. Kapa, kapa. Kapa. Önünü açmayın beyler. Toplan, toplan, toplan. Ya adam üçlük attı ya. Tamam, toplayacağız. Anadolu Efes'iz biz. Çıkar pasına. Adamsın. Yürü. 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 Bak bak. Oha hoca. Çek yere. Çek yere. Bak. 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 Geldi mi? Aman be. Zıpla zıpla. Blok yapın ya. Abi adam. Ee, arkadaşlar ben videoyu burada <laughs> kesiyorum. <laughs> Kol bozuk kol. Yoksa oyna, oynuyorum da kol bozuk. Ee, hadi beyler. Artık. Yuh ya. Harbiden yuh. Adam resmen omuzu çaktı bize ya. Arkadaşlar oyunda müzik var. Ee, hatta çok güzel müzikleri var. Ama telif hakkından dolayı ben kısmak zorunda kaldım. Ya bir artık ona blok yap, al artık onu ya. Onu artık alacaksın. Oha oha adamsın lan, yürü. Yürü. Çıkar pasını çıkar. Yürü. Yürü. Faul mü oldu? Steps mi yaptık? Ya. Arkadaşlar N B A iki K on altı bu şekilde. Ne kadar oynayamasam da e, siz de göz... Abi çok boş ya. Zıpla ya abi. Rebound alamıyoruz ki daha ya. Ya bir üçlük daha mı yedik? Zıpla artık onu, yürü.
Hadi bakalım. Oha ya. Vallahi adamlar N B A oyuncusu olduğunu adam belli ediyor ya. Bak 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 bak. Paslara bak ya. Ha. Yürü. Abi bir sayı atalım da videoyu öyle kapayalım ya. Yürü. Yuh, çok oldu. Oo! Perperoğlu. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi N B A iki K on altı bu şekilde. Ee, dediğim gibi iOS'ta dur ya, bir şey anlatıyorum ya. Anam atamadım. Blok yap, blok yap, blok yap, al onu. Aha, basket faul mü? Atamadı. Dediğim gibi iOS ortamında yirmi lira, Android ortamında yirmi üç lira. Dileyenlere aşağıdan linkini vereceğim. Oradan indirebilirler. Ee, arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.